Biz onu arayalım. Sumer yürü.
Hepinizden tüm kalbimle özür diliyorum.
Demek yaptığın bu büyük rezaletten sonra af diliyorsun. Seni idama çarptırmaları lazım. Kızım nerede söyle çabuk. Konuş Nehrim nerede?
Şükürler olsun iyisin, bir şeyin yok. Sana inandım, sözlerine güvendim. Ne demiştin bana? Hani Süneyri ile aranızda her şey bitmişti? Sana duyduğum güvenden böyle faydalandın.
Bayan Parvati.
Benim küçük kız kardeşimle ha?
Sumer abi.
Kardeşimi alıp buradan götürürsün ha?
Sumer.
Kaçarsın ha? Kaçarsın ha?
Sumer. Samrat.
Sana güvenimize ihanet ettin.
Samrat, Sumer. Yeter.
Ne demek yeter baba?
Yeter.
Nasıl yeter? Bu adi adam kardeşimle buradan kaçmaya kalktı. Sen yeter diyorsun. Yetmez.
Hayır amcam. Hayatında ilk kez doğru bir şey yapıyor. O bu dayağı çoktan hak etti.
Rudra abi hayır. Parvati abla lütfen anlamalarını sağla. Samrat abi bütün bu olanların suçlusu benim. Hepsi sadece benim yüzümden oldu. Benim yüzümden.
Kaçalım diye ben söyledim. Birlikte herkesten ve buradan kaçalım dedim. Ama o beni eve geri getirdi işte. Evet. Sizin onayınızı almadan benimle asla evlenemezmiş.
Buraya bir görev gereği gelmiştim. Aşık olmak gerçekten de hiç hesapta yoktu. Ama bilmeden bir baktım Sunehri'ye aşık olmuşum. Sunehri'ye olan hislerim ve bunları açık ettiğim için özür dilerim. Yapmasaydım belki de aramızda böyle bir ilişki yaşanmayacaktı. Belki o da beni sevdiğini hiç fark etmeyecekti bile. Sizin tarafınızdan kabul görmeyeceğimi baştan beri biliyordum. Ama aptal gibi yine de onu çok sevdim. Ve belki kaçarsak beni kabullenmek zorunda kalırsınız diye düşündüm. Ama hayır. Çünkü Bayan Parvati bizi gördü.
Peki Paro'ya neden yalan söyledin?
Yalan söylemedim amirim. Daha önce görevi bırakıp buradan gitmeyi planlamıştım. Ama sonra Sunehri birden odama geldi.
Evet abi, doğru söylüyor. Ona kaçalım dedim. O da ikna oldu ve gerçekten onu çok seviyor. Evlenmek isteyecek kadar.
Asker rütbemin düşük olduğunun farkındayım. Üstelik arkamda bir ailem bile yok. Buraya geldiğim günden beri siz bana kendimi evimde hissettirdiniz. Ama unutmuşum. Kimsesiz biri sevilmeyi hak etmez. Yaptığım yanlıştı, kabul ediyorum. Yapmamam gerekirdi. Ama yaptım. Kötü bir niyetim yoktu, ne olur inanın. Şimdi gidiyorum.
Tamam, güle güle. Biz eve başka bir koruma tutarız. Sen git.
Biri beni durdurmazsa B planına geçmekten başka çarem kalmayacak. Ve B planı zavallı Sunehri'nin sonu olacak. Öyle çok acı çekecek ki kalbi duracak.
Bir dakika.
Baba?
Dur. Şantanu. Sen, sen Sunehri'ni seviyor musun?
Canımdan çok seviyorum efendim.
Benimle gözlerime bakarak konuş Şantanu. Seviyor musun? Peki o zaman Su Nehri ile evlenmeye de hazır mısın?
Nasıl? Sen ne diyorsun?
Mohini sus! Şantanu, sana soruyorum. Su Nehri ile evlenmeye hazır mısın? Söyle. Ailemizin üyesi olmaya hazır mısın?
Sen neler söylüyorsun? Benim fikrimi bile sormadan...
Mohini! Aşık olurken sana fikrini sordular mı hiç? Şimdi sıra sende. Gel. Su Nehri. Tamam. Allah'a emanet ol.
Anne. Parvati abla. Yalvarırım beni affet.
Bizi bağışlayın efendim.
Tamam, teşekkür ederim. Ben de şimdi memurla konuştum. Nişanı hemen bugün hallediyoruz. Düğün için de tarih alma işini hemen halledeceğiz.
Aman Allah'ım. Dünya kadar iş var. Ben bunları nasıl bitireceğim? Kutuyu arıyordum, buradaymış.
Abi çiçekler hazır. Başka ne var?
Hmm, şekerlemeler. Koş.
Şekerlemeler yok, evet.
Parvati canım, misafirlere verilecek ikramları hazırla.
Binbaşı, seninle konuşmam gerek, çok önemli.
Ne oldu? Sakladığın başka şeyler de mi var?
Hayır. Sadece senden özür dilemek istedim. Ama şu da var binbaşı. Şantanu.
Onda bir şey var.
Paro, sana birdenbire ne oldu? Önce bana bağırdın, çağırdın, kaç kere tartıştık. Beni onun iyi olduğuna inandırdın. Şimdi de diyorsun ki...
Evet, binbaşı biliyorum ama onda bir şey var. Ters bir şey var.
Kahve! Sıcak kahveler geldi.
Kahve mi? Şatatbi, ben sana çay yapmanı söylemiştim. Bu evde kahve içen kimseyi bulamazsın.
Ne yapalım, ben çay yapmayı bilmiyorum. O yüzden kahve yaptım. Hadi alsana. Sen de bir tane iç. Kahve?
Merhaba Bayan Kavşalya. Nasılsınız?
Paro, sizin eve geldiğimizde gördüğümüz çocuk var ya.
Şantanu mu?
Evet. Onu hatırladım. Nerede gördüğümü artık biliyorum.
Nerede?
O senin...
E, efendim?
Alo? Alo?
Bayan Kavşalya, sizi duyamadım. E, ne, ne dediniz?
Sen, sen ne yapıyorsun?
Bana neden çelme taktın? Kalbine dikkat et. Bu şekilde atmaya devam ederse birden patlayıverir.
Ne oluyor?
<clears throat> Ne? Yok bir şey.
Şatatbi, iyi misin sen?
Evet.
E, evet abi, geliyorum.
Kötü bir şey olmasın da.
<laughs> Parvati, buradaki işin bittikten sonra tatlıları ve şekerlemeleri de hallet hayatım. Nikah için aradılar. Yarım saate kadar geliyorlar. Bakıyorum da bir tek çayı yapmışsın. Parvati, sana söylüyorum. Nereye daldın?
Yok yok bir şey.
Tamam canım. Burada işleri çabuk bitir. Çayı da sakın unutma. Ben gidip bakayım salonda durum nedir.
Maitri neredesin?
Geldim.
Bayan Kavşalya, ben de size ulaşmaya çalışıyordum. Şimdi söyleyin, dinliyorum.
Kızım çok iyi hatırlıyorum. Ben o çocuğu bir burada gördüm. Senin ilk düğününde. O da oraya gelmişti.
Düğünüme mi?
Evet. Hatta torunumun çektiği fotoğraflarda bile var. Sana hemen gönderebilirim.
Evet, hemen gönderin, bekliyorum.
Olacak iş mi şimdi, bu şarj bitti. Nerede bu? Sakin ol Paro. Daha hiçbir şeyden emin değilsin.
Seni daha önce gördüm ben. Bir yerde karşılaşmış mıydık?
Şu çocuğa bak. Biz onu daha önce bir purda görmedik mi?
Evet, aslında düşündüm de yüzü çok tanıdık geliyor.
Bu fotoğraf kimin? Şantanu Varun'un yanında. Varun bir haindi, kaçakçıydı. O zaman Şantanu B S D'de olamaz. Buraya arkadaşının öcünü almaya gelmiş olmasın? Ne yapacağım? Gidip her şeyi doğrudan sorsam mı acaba? Hayır, hayır. Eğer Tecavat'ın adamlarından biri ise onun kadar zeki ve kurnazdır. Ve, ve onun kadar tehlikeli. Ben, ben önce Rudra ile konuşmalıyım, en doğrusu bu.
Parvati, peder geldi. Bu da gelin hanım için. Alın bakalım.
Sakin ol Paro. Şimdi çok dikkatli davranmalısın. Benden şüphelenmemeli.
Parvati, gel hediyelere bak. Hepsi tamam mı? Ne oldu?
Abla, Rudra'yı gördün mü?
Evet, işi varmış dışarı çıktı. Neden? Her şey yolunda mı Paro?
Şey, evet. Abla, sana Shantanu ile ilgili bir şey söyleyeceğim.
Söyle tabii, ne oldu?
Şey...
Gelin hanım, alt tarafı süt getireceksin. Ne kadar bekleyeceğiz? Bir an önce törene başlamamız gerekiyor. Hadi çabuk.
Tabii anne, hemen getiriyorum. Çabucak dönerim ben.
E, amca?
Söyle Parvati. Aslında iyi ki geldin. Şu tören tepsisini getirir misin?
Hı hı.
Parvati neyin var? Endişeli gibisin. Ne oluyor kızım?
Anne şey...
Merhaba. Merhaba.
Anne, Rudra'ya onu aradığımı söyler misiniz lütfen? Çok önemli.
Hı hı.
Samrat abi. Samrat abi.
Affedersin. Çok özür dilerim. Çok çok özür dilerim. Özür dilerim.
Şadapti, hemen dönerim. Ablam sorarsa odasına gitti bir şey alacak de, tamam mı?
Pis bir koku alıyorum. Parvati neden bu kadar endişeli?
Sırf Varun'un fotoğrafta olması bir şeyi kanıtlamaz ki. Shantanu'ya karşı elimde daha sağlam deliller olmak zorunda. Şu fotoğraf. O gün odasındaydım ve elimdeydi. Onu telaşla birden çekip aldı. Ama neden? Saklamak istediği ne?
Birkaç ay önce abimi kaybettim. Onu acımadan vurup ayırdılar benden. Gerçek dünyaya hoş geldin Bayan Parvati. Yani yenge. Ne var? Sen benim yengem değil misin? Ha? O fotoğraftaki adamı hatırladın mı? Kesinlikle hatırlarsın onu. Varun. Varun aylar önce evlendiğin ilk adamdı. Benim de biricik abimdi.
Abin mi? Pe- Peki sen, sen B S D'ye nasıl girdin?
İnsanları ikna etmenin yolları vardır. Bir tanesi yalan söylemek.
O zaman demek ki bütün o olanlar se, se, senin işindi, öyle mi?
Böyle de ne tuhaf oldu, öyle değil mi? Koruyucun birden canavara dönüştü. Masum yüzüme aldanman hiç de zor olmadı. Ama Rudra hep haklıydı. O hep biliyordu. <laughs> Ama o da seni dinleyip sonunda bana güvenmeye başladı. Otur!
Bana neden zarar veriyorsun? Bunu neden yapıyorsun?
<laughs> Ranavat'ın yüzünde o korku ve şok ifadesini görmeyi çok istediğim için. Tek isteğim bu işte. Senin acı çektiğini, kıvrandığını görmek. Bundan zevk alıyorum. Hem de çok büyük bir zevk. Planım başta Sunehri'yi öldürmekti, biliyor musun? Ama bunu nişandan sonra yapmaya karar verdim. Rudra daha yeğeninin ölümünün şokunu atlatamadan karısını kaybedecekti. Ama sen karıştın ve planı mahvettin. Neyse, önemli değil. Sonuçta amacım Rudra'yı acı çektirmek, öyle değil mi? Bundan asla kaçışı olmayacak.
Neden Sunehri?
Rudra benim abimi öldürdü. Ben de onun yeğenini öldüreceğim ve intikamımı alacağım.
Aa, amca geldim. Alışveriş işi tamam, her şeyi aldım.
Rudra, Paro her yerde seni arıyor.
Nerede?
E, en son şöyle gitmişti.
Rudra bir masumu değil bir haini öldürdü. Orada ölen bir vatan hainiydi. Yaşamayı hak etmeyen biri. Binbaşı öyle birini öldürdü.
Dil ki dhadkan suni.